Dünyada en çok üretilen otomobil modeli hangisidir? A. Beetle, B. Civic, C. Corolla, D. Golf. Ferrari hangi ülkenin markasıdır? A. Fransa, B. Almanya, C. İtalya, D. İngiltere. Nissan GT-R'ın lakabı nedir? A. Samurai, B. Godzilla, C. Dragon, D. King. Porsche'nin en ünlü modeli hangisidir? A. 911, B. 718, C. Cayman, D. Carrera. BMW logosundaki mavi kısım neyi simgeler? A. Gökyüzü, B. Su, C. Hız, D. Bayrak. Lamborghini'nin logosunda hangi hayvan vardır? A. At, B. Boğa, C. Kartal, D. Kaplan. Dünyanın en hızlı seri üretim arabası hangisidir? A. Chiron, B. Jesko, C. Venom, D. SF90. Tesla'nın ilk seri üretim aracı hangisidir? A. Roadster, B. Model S, C. Model 3, D. Cybertruck. En uzun ömürlü Japon marka hangisidir? A. Toyota, B. Fiat, C. Ford, D. Nissan. İlk üretilen otomobil markası hangisidir? A. Benz, B. Ford, C. Peugeot, D. Daimler.